Sevgili çocuklar, bugünkü konumuz meslekler. İlk konuğumuz bir polis. Hoş geldiniz İsmail Bey. Bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Merhaba Zülal Hanım, hoş bulduk. Benim adım İsmail Yüce, 38 yaşındayım. Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Evliyim, iki kız çocuğum var. 10 yıldır polis memuru olarak görev yapmaktayım.
Polislik nasıl bir meslektir anlatır mısınız?
Polis, kamu düzenini sağlamak, insanların canını, malını, temel hak ve özgürlüklerini korumakla görevli bir kamu çalışanıdır.
Neden polisliği seçtiniz?
İnsanları çok seviyorum, kuralları da çok seviyorum. Onun için polis olmak istedim.
Teşekkürler. Polis olmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz?
Polislikten önce yine Ankara'da yaşıyordum. O zaman reklam organizasyon işleri yapıyorduk. Herhalde o meslekte devam ederdim.
Anladım. İşinizi severek mi yapıyorsunuz?
Evet, severek yapıyorum. Çünkü yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Sevmezsek çok zor olur.
Polis olmanın zorluklarından ve kolaylıklarından bahseder misiniz?
Çalıştığımız birime ve çalıştığımız şartlara göre sorunuzun cevabı değişiyor. Kaçakçılıktan terörle mücadeleye, devlet güvenliğinden uluslararası ilişkilere kadar birçok birimde çalışıyor polisler. Yaptığımız iş kimi zaman çok zor, kimi zaman çok yorucu, kimi zaman da çok eğlenceli oluyor. Ama genellikle mesaimiz uzun olduğu için aile bireylerimize çok vakit ayıramıyoruz.
Polis olmak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Çalışma şartlarını göz önünde bulundurarak ve seviyorlarsa mutlaka başvurmalarını isterim. Benim çevremden de polis olmak isteyenlere ben genellikle tavsiye ediyorum.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz İsmail Bey.
Ben size çok teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğiniz için. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.